Herkese merhaba arkadaşlar. Slime seti hep bin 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 binden alıyorduk. Bu sefer şok. Şok slime seti getirmiş. Aldım. Hemen aldım. Arkadaşlar şöyle iki tane slime karıştırıcılar getirdim. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla bu setten bu çıkıyormuş. Evet, açalım arkadaşlar o zaman. üç, iki, bir. Karıştırıcı kabı.
Şöyle gösterelim. Bu karıştırma kabı.
İçerisinde Aa, arkadaşlar çok güzel.
Sanırım açılmış değil mi Derin?
Evet, biraz açılmış ama neyse.
Bunların hepsini ilave ederiz. Şöyle glitterlar
Evet. Yapılmak kılavuzu ama ben biliyorum için.
ve boyalar. Boyayı da şöyle gösterdik.
Arkadaşlar burada kutunun içinde bir şey var. Bir dakika.
Hı.
Şuna şuna bakabilir misin?
Tabii.
Aa, bir dakika, içinde bir şey var.
İçinde şey var. Karıştırıcısı var.
Aa, aynı.
Sen daha önce de yine BİM'den almıştık. Canan'la aynı almıştınız hatta.
Aynen. Canan arkadaşım arkadaşlar.
Ondan çıkmıştı değil mi o? Evet, şimdi neler var içerisinde gösterelim. Bu bir aktivatör, yani kıvam verici bir sıvı.
Evet.
Bu
Neymiş bakalım. Polimer solüsyon.
solüsyon mu?
Solüsyon.
Ha, solution diyor.
Hadi.
Polymer solution.
Solution.
Hazır polimer.
Evet.
Peki neye ne kadar koyacaklar arkadaşlar eğer alırlarsa? Miktar söyle.
Evet arkadaşlar, yarısına kadar yapacaksınız. Mesela bu bu kadar biliyorsunuz. Bu kadarını kullanacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela bundan bu kadar mı koydunuz? Öbüründen hepsini kullanmayacaksınız ya da şu kadar koymayacaksınız. Bunu ne kadar koyduysanız bunu da ne kadar koyacaksınız. Arkadaşlar ama ben boyayla ilgili bir şey görmedim. Onun için kenara koyalım.
Yani istediğin rengi sonradan ya da herhangi bir aşamada bence ekleyebilirsin.
Kullanabiliriz. Ha, o zaman başlayalım.
Önce hangisiydi?
Hı.
Polimer mi, aktivatör mü?
Ee, bir bakalım mı?
Aktivatör mü? Bir baksana, unuttum ben o detayı. <laughs> Balık hafızalar olarak.
<laughs> Bakalım. Polimer solüsyon.
Bir numaralı olarak ver o kağıdı. Ha bak şöyle nasıl yapacağınıza dair kağıt var.
Polimer. Aynen.
Bir numara polimermiş. Evet.
Evet, polimer hangisi?
İlk onunla başla. Hadi bakalım.
Evet, polimer solution.
Hı hı.
Açtım.
Evet.
Evet, kolonya gibi.
Tın tın. Şimdi dökelim bakalım.
Nasıl yarısına geldim mi?
Ha, çok az, çok az, çok az, çok az gelmediği için ben hemen dahil oluyorum olaya.
Hayır. Oldu mu?
Bakalım ne kadar kullandık. Bence şuraya kadar kullanalım.
Bence bundan koyacağım.
Yani olmuşken biliyorum.
Hani daha bundan ekleyeceğiz. Oldu.
Şimdi yok. Hala yarısı değil bu.
Şunu da açayım ben yine de. Oldu.
Evet.
Oldu sonra.
Yarısını kullandık. Şimdi aa bir dakika bir dakika. Önce onu biraz bence karıştırman gerekiyor. Sleeves up first. Sleeves up.
Bunları yapayım.
Nasıl istersen. Tamam.
Kağıt sürdüm.
Polimer tamam. Yani ilk önce karıştırıyoruz onu.
Arkadaşlar katılaşmaya biraz sanki başladı gibi öyle hissettim.
Şimdi de ondan dök bakalım.
Yarısına kadar mı?
Evet. Koyabilirsin onun üzerine. Nasıl olsa atacağız o kağıdı.
Aynen. Bakın. Kokusu değişik.
Hani ha, henüz bir kokusu yoktur bence.
Aynen. Çok az oldu. Zor sıkılıyor sanki biraz.
Evet. Kontrol et bakalım.
Oldu.
Yok, daha da. Şununla eşit seviyeye gelinceye kadar.
Köpük oldu.
Biraz daha.
Yok biraz daha. Olmadı. Bu sefer oldu bence.
Bakalım.
Oldu. Evet oldu.
Evet, kesinlikle doğru.
Şimdi karıştırmaya devam.
Hatta şundan da biraz daha koyalım. Çünkü biraz fazla gelmiş o. Çünkü eşit olması için. Heh, tamam. Hadi bakalım.
Wow, katılaştığını gerçekten hissediyorum.
Görebiliyor musun? Oo, hızlı karıştırman gerekiyor bence. Bu aşamada ah, hızlı hızlı. Tabii etrafa sıçratmadan bir hızlılık.
Biraz boya katalım mı? Boya katalım mı?
Ee, şimdi bakalım. Daha sonra diyor zaten kıvam aldıktan sonra sim ve boya. İstersen boya da katalım. Ne renk olmasını isterdin acaba?
Aynen ben boya istiyorum. Arkadaşlar ben şimdilik daha önce hiç turuncu slime yapmadım. Turuncu yapacağım. Belki daha sonralarda mor.
Turuncu. Ben senin için açıyorum o zaman. Etrafına dökülmemesi için şunu koyabilir miyiz? Bir dakika. Heh, tamam. Onu da koy ama üst üste koy.
Şunu da koyalım şöyle.
Heh, tamam. Şimdi ben şu turuncuyu açmaya çalışıyorum ama bir yandan da çok sıvı olduğu için dökmemeye gayret ediyorum.
Anne sakın dökme. Arkadaşlar bakar mısınız? Sıvı bir slime gibi.
Sen devam et karıştırmaya, yoksa donar bence. Slime'ın en önemli püf noktası karıştırmak.
Karıştırmak.
Ekliyorum. Derin turuncu istedi.
Hadi bakalım. Oo, renk çok güzel.
Aa, neon bir de arkadaşlar.
Neon bir renk. Evet.
Arkadaşlar ben bundan vazgeçtim. Bunu, bu yok. Bununla devam etmek istiyorum. Madem kirlettim. Ay mükemmel. Anne bir gösterebilir misin?
Tabii ki ama sen bence şöyle yaklaştır. Renge bakar mısınız?
Aa.
Çok güzel.
Arkadaşlar aslında kamerada biraz neon gözükmüyor ama neon gerçekten.
Daha mat duruyor. Aslında çok daha canlı ve parlak bir renk.
Aynen.
Devam, devam. Karıştırmaya devam.
Sim.
Peki. Bir de biz içine glitter koyacağız tabii. Şimdi şu mor olanı mor renge kullanalım mı? Yoksa tam tersi mi? Moru bunda, yeşili mi onda kullanmak istersin?
Yeşili ben bunda kullanacağım. Zaten o yeterince artık gidiyor, dökülmüş.
Dökülmüş bir kısmı, evet. O yüzden biz mor glitter'ı bir sonraki slime setimiz için ayırıyoruz. O zaman glitter'ımızı da ilave ediyorum.
Aynen edebilirsin.
Önce açmam gerekecek tabii. Heh.
Ay, çok güzel. Arkadaşlar şu anda ben hiç slime videosu atmadım YouTube'a.
Aa, şey yapamadım. Açamadım bir türlü.
Açayım mı ben?
Dur tatlım. Çok dökülmüş bu ya.
Aynen. Ama nereden döküldüğü belli değil.
Hı.
Açtık arkadaşlar. Dır dır dır.
Wow.
Ah.
Şimdi o burayı bir gösterelim. Dur karıştırma.
Aynen çok güzel.
Çünkü renk harika. Şöyle.
<laughs> Arkadaşlar döküldü.
<laughs> Neredeyse slime'ı da döküyorduk.
Ama olsun.
Ama son anda yakaladık. Evet.
Evet. Zaten karıştırma kabı ve slime de üstünde dökülüp kirlenecek bir şeydi.
Hmm.
Ve kirlettik. Bir dakika. Karıştırmaya devam. Anne sen arkadaşlarla konuş.
<laughs> Tamam.
Sıkılmasın arkadaşlarım.
Peki nasıl bir kıvam istiyorsun Derin? Yani daha akışkan mı? Ee, yoksa daha katı mı?
Ee, şimdi katı olmasını pek istemiyorum.
Nasıl bir şey hayal ediyorsun?
Sıvı da istemiyorum. Yani slime'ın kıvamı normal.
Normalde sizin Hanzade ile daha önce yaptığınız bir slime vardı. Neydi adı, doğum gününde teyzen al?
Elmer slime.
Heh, Elmers. Onu daha çok elle yapmıştınız. Yani yoğurarak yapmıştınız. Doğru mu hatırlıyorum?
Arkadaşlar o zaman benim YouTube kanalım yoktu. Yükleyemedim.
<laughs> Evet. O, onunla bunun farkından mesela bahsedebiliriz. Onun adı Elmers'ti.
Evet arkadaşlar bilmeyen
Bu Go Kiddy. Bunun markası Go Kiddy.
Go gitti.
Bu Made in Turkey yani. Yerli slime. <laughs>
Eleyebilir miyim artık ya?
Yani bence biraz daha karıştırmana ihtiyacı var. Ee, daha koyulaşmamış.
Kendini toparlayacak bu.
Henüz toparlamadı.
Ya da toparlanmasını istiyorsak, daha katı istiyorsak zaten e, biraz daha fazla aktivatör kullanabiliriz.
O zaman anne ben büyük şunu koyacağım.
Yani şu yeşil olanı daha fazla koyarsanız arkadaşlar slime'ınız daha katı olur.
Evet, sizin istediğiniz kıvamda olur yani.
Biraz daha mı ekleyeceğiz?
Az. Aynen. Tamam, yeter.
Yeter. Evet, çok da kullanmayalım.
O zaman da katı olur.
Çok katı olabilir. Biz e, sonuçta orta bir kıvam istiyoruz değil mi? Aa, sanırım katılaştı bile.
Aynen. Aynen, birazcık katılaşıyor.
Eline yapışıyor mu? Şu an evet, çok sıvı.
Aynen, şu an sıvı. Gerçekten.
Yani hem turuncu hem de içerisinde yeşil glitterları olan.
Aa, kendini toparlamaya başladı arkadaşlar bir kısım.
Evet, aktivatörü biraz daha ekledin, ekleyince oldu bu iş.
Aynen. Birazcık daha slime yaparsam artık bu işte usta olabilirim belki.
Aa, bak onu, o, orayı göster arkadaşlarına. Daha yaklaş. Heh. Wow. Kıvam giderek güzelleşiyor.
Aynen.
Şimdi belli bir aşamadan sonra sanırım elle yoğurmaya geçeceğiz değil mi?
Aynen.
Olabilir mi?
Öyle şimdi ben ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle vıcık vıcık istemiyorum. Elime yapışan istemiyorum. Katı istemiyorum. Kim olsa istemez zaten. E, normal bir kıvamda istiyorum ve böyle çıt çıt sesler çıksın istiyorum.
Hmm.
Ki oynaması eğlenceli olsun.
En önemli detay çıt çıt sesi o zaman. Onu istiyoruz.
Aynen.
Çıt sesleri gelsin.
Hı.
Ve biz onu ne yapacağız? Sıkacağız.
Sıkacağız. Sanki biraz daha bundan lazım aktivitörü.
Yok yok. Bence o zamanla e, katılaşacak. Çok katı olabilir. O yüzden biraz kontrollü.
Annem slime'ı benden iyi biliyor.
<laughs> İstersen ele geç. Çok yapışır mı eline? Ne durumda?
İyi. Güzel güzel.
Yapışıyor mu?
Yapışmıyor çok fazla.
Evet, tamam, o zaman elle devam et. Bence daha hem keyifli olur.
<laughs> Yaşasın.
Vay, istediğimiz gibi oldu mu?
Oldu. Kutudan çıkartmaya çalışıyorum.
İstersen bir göster yine orada. O aşamada bir göster.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel bir slime oldu. Biz tabii şişenin yarısını kullandığımız için bu kadar oldu. Tamamını kullansaydık çok daha büyük bir slime'ımız olabilirdi. Onu da başka bir gün yapacağız. Çünkü onu mor yapacağız.
Mor daha büyük olsun.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben e, bu kutuyu toparlamasını istiyorum. Birazcık elle oynayacağım. Daha sonra kutuyu toparlıyor ama bir bakacağım. Bakacağız bakalım.
Heh. Sen bunu yaptıkça Oo, çok iyi.
Oynuyorum azıcık. Yırtılmıyor kolay kolay.
Yırtılmıyor.
Arkadaşlar bir de ben şöyle bir şey söyleyeyim. Kolay kolay yırtılıyor. Bak şurasına gelmiş hemen yırtılırsa kopar gider yani.
Evet.
Onun için ben istemiyorum. Yani. Slime'ların iyi tarafı şu. Kesilse bile yine de birleştirilebiliyor.
Hmm, ben bilmiyordum bu özelliğini.
Yani,
Tekrar yapıştırılıyor mu?
yani şu şekilde makasla kessek bile bir etkisi olmuyor makasın.
Hmm.
Sadece kağıt, kağıt ve benzeri şeyler.
<laughs> Dokunabilir miyim?
<laughs> Evet. Babam slime'ı hiç sevmiyor.
Ah. Ama ha- bence hafif bir yapışma var. Bunun hiç olmaması için ee, ne yapmamız gerekiyor?
Birazcık kutuda oynayacağım.
Birazcık beklemesi gerekiyor bence. Ya da işte bu şekilde oynamaya devam etmek mi gerekiyor elle?
Ee, elle oynamaya devam etmek galiba.
Hmm.
Annem de oynuyor arkadaşlar.
Yani şu elimde kalanı yapıştırmaya çalışıyorum. Bir türlü gitmedi benden.
<laughs> Seni sevdi anne.
Hah, gitti. Şimdi gitti.
Arkadaşlar şimdi gelin bir paraşüt deneyelim mi?
Hadi bakalım paraşüt nasıl oluyor?
Paraşüt sen bilmezsin anne.
Oo, şimdi fazla yapıştı yalnız sanırım. Niye bu kadar fazla yapıştı?
Yok toplanıyor.
Hı.
Oldu.
Hadi son bir paraşütü gösterelim. Veda yapalım arkadaşlara.
Anne şu kağıtları falan toparlar mısın da?
Neden? Yoksa masanın üzerinde mi yapacağız bunu?
Paraşüt öyle oluyor.
Ama masana yapışabilir.
Yok yapışmıyor. Yapışmaz, yapışmaz.
Emin misin? Tamam. O zaman ben çekiyorum.
Eminim eminim. Şey, kutuyu da çıkartalım slime anneli alabilirsin.
Tabii bunu da aldık.
Bakalım nasıl olacak.
Paraşüt deneyi. Böyle biraz daha masaya doğru gösteriyorum o zaman.
Ah! Nasıl yapıştırdınız siz? Ellerim mahvoldu arkadaşlar.
Fazla yapışmaya başladı.
Ah!
<laughs>
Slime bak seni seviyorum ama bu kadar da olmaz. Evet arkadaşlar paraşüt deneyine başlıyorum.
Evet.
Ah! Niye böyle oldun ciğer gibi?
Biraz daha ciğer gibi. Biraz daha zamanı var bence.
Maalesef atamadım.
Hmm.
Olmadı. Arkadaşlar. <sighs> Şunları bir çıkartayım ben yapacağım. Hı, oldu.
Hı. Hop. Güm. Biraz daha erken davranmalıydın.
<laughs> Bir daha.
Bir daha deneyelim. Son bir kez daha şansımızı deneyeceğiz. Hop. Güm.
<laughs>
<laughs> Neyse olacak. Bir sonraki videoda bu gelecek.
Olacak.
Hadi görüşmek üzere.
Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.